Sevgili kardeşlerim, harikasınız ya. Buraya yorgun giren dinlenmiş olarak çıkar. Vallahi inanılmaz bir dinamizm var içeri girdiğimden beri, enerji var. Tebrik ediyorum her birinizi. Şimdi Cumhurbaşkanımıza zaman zaman diyorlar ki ya bu kadar dolaşıyorsunuz, bu kadar iş, bu kadar efendim uluslararası görüşmeler, Türkiye'nin meseleleri, bölgenin meseleleri, nasıl bunu başarıyorsunuz? Vallahi şimdi çok daha iyi anladım. İşte sizlerle başarıyor. E, sizlere de selamlarını getirdim, sunuyorum kıymetli kardeşlerim. Çünkü inanılmaz bir dinamizm var gecenin şu saatinde ve herkes tatil yaparken sizler burada başta hanımefendiler olmak üzere gençler sizler kardeşim ya bu kadroyla baş edilmez. Bu kadroyla gerçekten baş edilmez. Yani yorgun gelen dinlenmiş çıkar kardeşim. Var mı böyle bir şey? Vallahi inanılmazsınız. Ama kıymetli kardeşlerim, şunu söyleyeyim. Şimdi başkanımız söyledi. Bakın bu çalışmanın, bu dinamizmin katkısı Türkiye, biz iktidara iki bin ikide geldiğimiz zaman otuz altı milyon milyar dolar ihracata sahipti. Şimdi sadece Kocaeli o kadar ihracat yapıyor ya. Kocaeli. Bu başarının altındaki imza size aittir. Her birinizi tebrik ediyorum. E çünkü iki bin ikiden beri on dokuz seçim yapıldı. on dokuz. on dokuzundan da birinci olarak AK Parti çıktıysa bunu size borçlu Türkiye. Size, sizin çalışmalarınıza. Onun için en başta sizleri selamlıyorum. Çok kıymetli il başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, kardeşlerim, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın kolları, gençlik kolları başkan ve üyelerimiz, artık kardeşim şuradaki bütün AK Parti ailesi, ondan daha iyisi yok. Yani hep sayıyoruz da pozisyonların hepsi gelip geçici. Ama şu AK Parti'nin başardığı işler yok mu? Kıymetli kardeşlerim, şimdi şuraya, tabii ben buradan bakınca AK Parti ailesi dinamizm görüyorum. Türkiye'den bakınca Türkiye'nin gelişmiş sanayi bölgesinde bir il ve kurulduğundan beri de AK Parti belediyesiyle, milletvekilleriyle, iktidarıyla arkasında duran koskoca bir Kocaeli görüyor.
Ama bu salona Sudan'dan bakınca, Bangladeş'ten bakınca, Afganistan'dan bakınca, Malezya'dan, Endonezya'dan bakınca, hatta Londra'dan, Berlin'den, Washington'dan bakınca kardeşlerim, kurulduğu andan itibaren önündeki bütün engelleri demokratik yollarla aşabilen ve sandıkta her zaman krizi çözüme çevirmiş AK Parti ailesi, bir AK Parti kadrosu görüyorlar. Bu o kadar kıymetli ki. Sakın demeyin ki ben gitmesem ne olur bir toplantı olduğu zaman. Sakın demeyin ki ben olmasam da olur. Hayır, sen kimse olmasan olmaz. Sen olmazsan olmaz. Hepimiz bir aradayken biz bir gücüz. Biraz önce söyledim. Bu siyasette bir kişi yanına bir kişi daha geldiği zaman iki etmez on bir eder. Yanına bir kişi daha geldiğinde yüz on bir eder. Yanına bir kişi daha al, alıyorsanız yanınıza bin yüz on bir eder kardeşim. Yani bunları çoğaltabiliriz. İnanın bir araya gelmenin ortaya çıkaracağı sinerjinin Türkiye'de açmayacağı kapı yoktur. Önümüzde risk çok, problem çok ama onları fırsata dönüştürecek kadro da burada. Kadroda çok lider var, kadro var, milletin iradesi var, milletin desteği var. Kardeşim böyle olunca da biz hiçbir, hiçbir problemden korkmayız, çekinmeyiz. Hepsini millete hizmete dönüştürürüz. Bunu yaparken de diz çökmeyiz edaniye devleti dur için sade Mevla'yadır inkiyatımız der, yola devam ederiz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Her şeyi bir tarafa koyun. Kurulduğumuz günden bugüne kadar bütün o muhtıraları kaldırıp çöpe atan iradenin arkasında duran kadro. yirmi sekiz Şubat bin yılı sürecek dendi. O oradan iki sıfırı kaldırıp çöpe atıp on yılda canını okuyan kadro. Paradan altı sıfırı atıp parayı pula çevirenlerin yerine parayı paraya çeviren bir kadro. Kıymetli kardeşlerim, bütün önümüzdeki başörtüsüyle okullara girilemezken bugün hakim, savcı, kaymakam, vali, teğmen, general ol yapabilen bir kadro. Üniversitelerin kapısından içeri çocukları sokmazken bugün başı açık başörtülü kardeşçe herkes seksen altı milyon istediği gibi okuluna gidiyor, okulundan eğitim alıyor. İşte burada sayın rektörümüz, eskiden rektörler Efendim nasıl bir e, Jacoben anlayışla memleketin üzerinde kara bulutları destekleyen bir e, irade ortaya koyuyorlardı ve uygulama yapıyorlardı. Onların hepsini çözüp bir kenara bırakan bir kadro görüyoruz. Bunun bedeli olmaz. Bunun kardeşim getirisi hesap edilemez. Bunun olmadığı yerlerde ne oluyor? Allah muhafaza Suriye oluyor, Irak oluyor, işte Libya oluyor, Somali oluyor. Bu olmadı da Türkiye'de o kadar yanlış, o kadar insan onuruna aykırı yasaklar kaldırılıp çöpe atıldı ve millet de o maliyetleri ödemediyse bunun, bu iradenin arkasında duran sizlersiniz. Sizin çalışmalarınız ve sizinle birlikte milletimizin bize olan desteği. İslam dünyasında değil sadece, bütün gelişmekte olan ülkelerde kıymetli kardeşlerim, AK Parti başarısı bir özel derstir. Bir özel hadisedir, bir özel konudur. Nasıl oldu da kurulduğu günden bugüne kadar çeyrek asırdır Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülkeyi yöneten, istikrar içerisinde yöneten, ekonomisini beş kat büyüten, bütün inancının ve düşüncesinin önündeki engelleri, yasakları kaldırıp çöpe atan bir başarıya imza attı. Ve hangi yollarla? Tamamını sandıktan aldığı güçle, demokratik yollarla başardı. Bu dünya çapında bir başarıdır. Bütün dünyaya kıymetli kardeşlerim örnek olacak bir tecrübedir. Onun için şimdi nerede bir parti kurulsa, yeni daha bu pazartesi de olacak, dünyanın çeşitli yörelerinden kardeşlerim bize inanılmaz talepler geliyor, geliyorlar, bu başarıyı bize de anlatın. Nasıl yapabiliriz, biz nasıl yapabiliriz diye bizi çağırıyorlar. Onlar geliyorlar ve onları da biz burada enforme ediyoruz, bilgilendiriyoruz, AK Parti tecrübesini anlatıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bunlarla uğraşıyoruz. Çünkü dünya çapında gerçekten altı çizilecek, kalın çizgilerle çizilecek bir başarının kadrosudur burada olanlar. Kıymetli kardeşlerim, e tabii Türkiye'nin içerisinde bu kadar işle uğraşırken, bu kadar sorunu çözüp efendim başarılar elde ederken Türkiye'nin dışında da bölgemizde birçok sorun var.
Dünyada birçok sorun var. Oralarda da İslam dünyasında bir bakalım, inisiyatif alan sorunun sahipteyse. Şimdi yolsuzluktan alındı devletin savcıları, böyle söylüyor, iddianame hazırlanmış. Şikayet eden kim? C H P'li. Şikayet edilen kim? C H P'li. Bu temizlenmeli, arınmalı, parti dahil efendim belediyeler diyen kim? Kendi genel başkanları, önceki genel başkanları. E, efendim her şey içerisindeki Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Peki şimdi onlar alındı. Yerine kim geldi? Yerine de C H P'li meclis üyesi geldi. Yine C H P'li birisi geldi. Eğer siyasi operasyon olsa C H P'li gelmez o zaman. Öyle mi? Yani iddia ettikleri de savunmaları da inanılmaz birbirinden beter, birbirinden dayanaksız şeyler. Gerçekten bir siyasi depresyon içerisinde. Bir siyasi travma geçiriyor C H P. Bunları niye söylüyorum? C H P'yi size anlatmak için değil. Kendimize döneceğiz. Ülkenin bu kadrolara ihtiyacı var. Orada bir şey yok. Yani orada millet de gördüğü için artık yine Türkiye'de AK Parti'ye dönüp AK Parti kendine gel. Ben de burada sizi tebrik ediyorum. Kendimize geldiğimizin resmidir bu. Tebrik ediyorum. Onun için memlekete eksik dediği gider, memlekete hizmete devam diyor milletimiz bize çünkü. Karşıda bir şey yok. Onlar aldıkları emaneti kardeşlerim bir hakkın yerine getirmiyor. Yani gele gele İSKİ'den asrın yolsuzluğuna geldiler. Biz ne yaptık? Bir hafta önce ben de Hatay'daydım. Hatay yeniden kurulmuş dört yüz elli beş bininci konutun teslim törenine katıldım. Yani insanın duygulanmaması mümkün değil. Baştan girdik, her taraf yeniden yapılmış, milletimize orada teslim edilmiş, yollar tıklım tıklım, Cumhurbaşkanımıza ulaşmaya çalışan, teşekkür etmek için efendim pankartları açan, bağıran, çağıran herkes Hatay asrın depremini yaşadı ama asrın inşasını da yaşıyor ve teşekkür, şükran içerisinde her birimize teşekkürlerini sundular. Cumhurbaşkanımıza inanılmaz bir teveccüh gösterdiler. AK Parti öyle. E kardeşim şimdi bundan gururlanmamak mümkün değil. Bir yanda asrın hizmeti, ne zaman asrın en büyük felaketinin olduğu dönemde Bir, bir yanda da asrın yolsuzluğu, hiçbir hizmetin sayılamadığı bir yerde. Yani bir tane bu kadar parayla ne yapmışlar arkadaşlar? Bir tane hizmetin adı var mı? Yani Marmaray mı var, Avrasya Tüneli mi var, bir köprü mü var, bir metro mu var? Hiçbir şey yok. Bunu da net olarak koyalım. Bundan çıkaracağımız ders, kıymetli kardeşlerim, bütün zorluklara rağmen, her şeye rağmen, bakın istikrar içerisinde bu Türkiye yoluna devam ediyorsa, Suriye'ye, Irak'a, efendim Ukrayna'ya hep etrafımız ateş çemberi. Buna rağmen istikrar içerisinde yürüyorsa bunda her birinizin emeğinin payı var. Görüyoruz. Eksik gedik varsa eleştiriyoruz. Ve onları gidermeye çalışıyoruz, gideriyoruz, yapacağız da. Biz Orta Doğu'daki sorunları çözmeye çalışıyoruz. Suriye'de adam gibi durduk. Suriye'de elli yıllık Baas rejimi çöktü. Kardeşlerim, orada millet o baskıdan kurtuldu. Gazze'de adam gibi duruyoruz. Cumhurbaşkanımız her yerde zulme karşı mazlumların vicdanı oluyor, sesi oluyor. Ama biz oralarla uğraşırken, biz Ukrayna-Rusya arasında ortaya çıkan hadiseden dolayı meydana gelen hububat krizini çözmeye çalışırken, Cumhurbaşkanımız işte pazartesi de yine Trump'la görüşecek. Ukrayna, Rusya, bilmem Gazze meseleleri, bütün bunlarla uğraşırken, Türkiye'nin meseleleriyle uğraşırken muhalefete bakıyorsun, ana muhalefete, oranın içi Orta Doğu gibi olmuş. Ya biz Orta Doğu'daki sorunları çözüyoruz, onlarla uğraşıyoruz. Bunlar kendilerini Orta Doğu haline getirmişler. Kim kime hançerliyor, birbirlerine bunu söylüyorlar. Kongre yapıyorlar, kongrede bir bayrak bizde olur. Bayrak teslimi olur. Onlarda hançer teslimi oluyor. Geliyor, belediyeyi millet. Bir ders olur, tamam biz de dersimizi aldık. Verdi. Şimdi biz belediye başkanımızla, arkadaşlarımızla gittik. Alev Alatlı kütüphanesini açtık. Gençlerimiz gitsin orada okusunlar diye. Aldığımız, milletten aldığımız emaneti, bütçeyi millete hizmete döndürmek için çaba sarf ediyoruz. İstanbul'da yaptığımız hizmetlerin haddi hesabı yoktur. Marmaray'dan Avrasya Tüneli'ne, bunların her biri kardeşlerim eskiden olsa on yıl, yirmi yıl sadece biri konuşulurdu. Üçüncü köprü, üçüncü havalimanı, İstanbul Havalimanı.
Şimdi dünyanın hub'ı oldu. Dünyaya oradan dağılıyor. yüz milyon, yüz elli milyona yaklaşan kardeşlerim bir yılda e, yolcu sirkülasyonu var. Şimdi ya bunlar geldiler belediyeye. Bakın biz burada daha çok nasıl hizmet ederiz? Gencimize, yaşlımıza, herkese nasıl ulaşırız? Bunun çabası içerisindeyiz. Geldiler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi, kıymetli kardeşlerim, on dört bakanlığımızın bütçesinden daha fazla. Üç tane Gençlik Spor Bakanlığı'nı üst üste koy, İstanbul Büyükşehir Belediyesi etmiyor. Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı topla, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi etmiyor. Tarım Bakanlığı'nın bütçesi ondan daha düşük. Yani on dört tane bakanlığın bütçesinden daha fazla bütçesi var. Allah aşkına şimdi bir iddianame hazırlandı. İddianame mahkemece kabul edildi. İddianame ne diyor? Talan edilmiş diyor. Bir ekosistem kurmuşlar. Ekosistemle milletin o parasını kendi aralarında dağıtmış durmuşlar. İnanılmaz bir talan var. Yani ve şimdi bunu örtbas etmek için efendim bu siyasi operasyondur, siyasi bilmem sahiplerle yapılmıştır. Şu yabancılardan da ilk başta, şimdi daha gelmiyorlar aldıkları cevaplar dolayısıyla da geldiklerinde ya böyle de iddialar var, bu komite kurulmuştu. Dedim ki peki size soruyorum. Liderler diplomasisini de en etkili şekilde yürüten devlet başkanı sizin desteklediğiniz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Hangi masa varsa orada. Ama gücünü, gücünü sizden alıyor. Gücünü bu saatte evinde oturup film izlemek varken ya da Tayland'da bilmem Tayvan'da işte başkalarının gidip tatil yaptığı gibi tatil yapmak varken gelip burada memleketin derdiyle dertlenmelerinden alıyor. Memleketin derdiyle her an tatil demeden, gece demeden, gündüz demeden dertlenen kadrosundan alıyor. Çünkü o milletimizle bu kadrolar arasında, işleri yürütenler arasındaki en önemli bağ da sizsiniz. Şimdi ve kurulduğundan bugüne kadar da kıymetli kardeşlerim artırıyor. Şimdi daha yeni bugün açıklandı. on bir milyon beş yüz elli bin üyemiz var. AK Parti üyesi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu ne demek? Bu ne demek? Bütün partileri toplayın. Bütün partilerin üyelerini toplayın. iki ile çarpın, ondan fazla. Şimdi geçen bütçe konuşmasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, yani Genel Başkanı artık millete gideceğine sürekli Silivri'ye gittiği için e, söyleyelim neyse çıktı kadın haklarından, kadınların işte e, durumundan bahsediyor mecliste, bütçe konuşmasında kadın haklarından, e, kadınlara yönelik siyasetin yapması gereken işlerden bahsediyor. Ben de partimiz adına çıktım. Dedim Sayın Genel Başkan, sen şimdi kadın haklarından, hanımefendilerin haklarından bahsediyorsun da ya sizin partinizin toplam üyesinin üç katı kadar bizim kadın kollarımızın üye sayısı var, üyesi var. Neden bahsediyorsun? Siyasetin tamamen içerisinde ülkenin gelişmesine, ilerlemesine katkıda bulunan hanımefendiler bu bu kadar etkin bir biçimde hangi siyasi partide faaliyette bulunabiliyorlar? Siz kadınların okula girmesini yasaklıyordunuz. Yasaklayanların arkasında duruyor, onların kararlarını alkışlıyordunuz. Neden bahsediyorsunuz? Onun için kardeşlerim, biz biz kendimizle yarışıyoruz. Bizi bizimle, kendisiyle yarışacağımız bir siyasal organizasyon yok orada. Bir muhalefet yok. Biz kendi kendimizle yarışıyoruz. Ama yarışmak zorundayız. Bisiklete binmiş adam gibiyiz biz. Pedal çevirmek zorundayız. Geldik burada duralım diyemeyiz. Çünkü dünyanın İslam ahlakına, düşüncesine ihtiyacı var. Bizim Türkiye'nin de kardeş AK Parti'ye ihtiyacı var. AK Parti'nin de bu şekilde dinamik bir biçimde yoluna devam etmeye ihtiyacı var. Kıymetli kardeşlerim, bu anlayış içerisinde biz yolumuza devam edeceğiz. Türkiye'yi hedefleriyle buluşturacağız. Çünkü karşıda bizim emaneti teslim edeceğimiz görüyorsunuz. Eksiğimiz, hatamız oluyor. Millet yine bize bir ikazda bulunuyor. Diyor ki kendinizi düzeltin ve beraber yola devam edelim. Biz böyle okuyoruz. Ama gidip de başka yere efendim yönelmiyor. Çünkü çünkü şu anda görüyorsunuz. Bize bir ikaz verdi. Zamanında da verdi ama biz hemen toparlandık Allah'ın izniyle. Yine Türkiye'nin birinci partisi, yine Türkiye'nin umudu, yine Türkiye'nin geleceği AK Parti.